Olmadığı ortada. Peki efendim, erken boşalmanın boyutları çok büyük dediniz.
Evet. Evet.
Rakam vermek gerekirse nedir?
Her zaman söylüyoruz, size tebessüm ediyorsunuz. Her 10 erkekten 7'sinde bu ciddi bir sorun olarak görülüyor. Çünkü erken boşalma erkeklerin cinsel hayatlarına başlamadan önce yaptıkları mastürbasyonla başlıyor ve genç evli erkeklerde çok yoğun bir şekilde görülüyor ama gençken birinci ilişkiden sonra ikinci ve üçüncüyü yapabilme gücü kudreti olduğu için erkeklerin bunu çok sorun etmiyorlar.
Evet.
Ne zaman ki 40'ından sonra ufak tefek teklemeler başladığında o zaman o da normal.
Ki normal o da değil mi? Yaşla beraber olması
Tabii o da normal. 40 yaşından sonra ufak tefek şeyler olması doğaldır. Ondan sonra bir sorun olarak erkeklerimiz bunu algılıyor ve hekime başvuruyor.
başlıyor. Peki neden erken boşalma sorunu oluşur?
Bununla ilgili değişik teoriler var ama bu teorilerden ilki davranışçı teoridir. Yani kişi ergenlik çağında, gençlik çağında mastürbasyon yapar. Bu mastürbasyonu yasak, ayıp, günah kavramları çerçevesinde yapar. Her an yakalanma korkusuyla yapar. Çok yoğun arzu ve istekli olduğu bir dönem olduğu için çok heveslidir bu işi yapmaya.
Evet.
Böylece hızlı yaparak bu baskıdan kurtulmaya kendini şartlandırır. Burada yanlış bir öğrenme olur. Bu öğrenme her yapılan davranışta tekrarlandığı için pekişir.
Evet.
Pekiştiğinde de evlilik hayatına taşınır.
Taşınır.
Kadınlarımız da tecrübeli olmadığı için bu konuda bilgilendirmelerde eksik olduğundan dolayı bu pekişme evlilik hayatı boyunca da devam eder. Kemikleşir, kronik bir sorun olarak Türk insanının kucağına oturur.
Oturur. Yani gençken yapılan...
Sık mastürbasyonlar ve bunların yakalanma korkusuyla yapılması, ayıp, yasak, günah düşünceleriyle yapılması.
Hı hı.
Çünkü biz ne yapıyoruz? Ergenlerimize özel bir oda vermiyoruz, mahremiyetlerini ciddiye almıyoruz. Böyle olunca da bu çocuklar yasak çerçevesinde, ayıp çerçevesinde, günah çerçevesinde her an yakalanmayla bu işi yapınca bu işi çabucak yapıp bitireyim.
Evet. Evet. Aha biri gelecek, aha şöyle olacak filan.
Bunun üstüne tabii bu çok tehlikeli.
Evet.
Bunun üstüne bir de ne yapıyoruz? Biz ilk cinsel deneyimlerimizi genel evlerde yaşarız Türk erkeği olarak. Genel evdeki bir kadını da tatmin etmek zaten aklımızdan geçmediği için o kadının da görevi bir an önce işinizi bitirip sizi dışarı çıkartmaktır.
Evet.
Genel evde de erkek hızlı yapmaya alışıyor.
Evet.
İşte ikinci neden de bu, genel ev alışkanlığı da erken boşalmada çok önemli yer tutar. Bütün bunlar zaman içerisinde kemikleşince erkeklerde de kaçınılmaz olarak bu sorun kalır, evlilik hayatlarına da taşırlar.
Peki erken boşalma nedir? Yani ne olunca erken boşalmış olur bir erkek?
Vallahi bunun tabii kriteri yok.
Hı hı.
Şöyle bir kriterler denedik biz, işte 5 dakika ve altını diye bir çalışma yaptık. Bu konuyla ilgili ölçekler geliştirdik, anketler yayınladık. 5 dakika ve altı kabul edilebilir. Çünkü bir kadının cinsel doyuma ulaşması için 5 dakika ve üzerinde bir cinsel uyarılma gerekiyor. 5 dakika ve altını erken boşalma kabul edilebilir. 2, bazı kadınlar erken boşalabilir, bazıları uzun boşalabilir. Burada demek ki bir uyum çok önemli.
Evet.
Yani erkekle kadının birlikte bir uyum içerisinde olması önemli.
Önemli.
O bakımdan kriterimiz şu.
Erkeğin kontrolsüz olarak istemeden boşalması bir kriterdir. Kadını doyuma ulaştırmadan boşalması da bir başka kriterdir.
Evet. İşte bu ikisi varsa,
İkisi varsa erken boşalma diyoruz.
peki ben bunu önlemek için sürekli mastürbasyon yapıyorum diyor bir seyircimiz.
Şöyle,
Erken boşalıyorum, bunu önlemek için mastürbasyon yapıyorum.
çünkü ilişki öncesi mastürbasyon yaparak heyecanı azaltmaya çalışıyordur.
He.
Heyecanı azalttığı için, tabii anladım.
Siz anladınız soruyu, ben anlayamadım çünkü.
Genellikle erkeklerimiz, erken boşalan erkeklerimiz ilişkiden önce mastürbasyon yaparak heveslerini, heyecanlarını azaltırlar. Cinsel heyecanı düşen bir erkek ilişki sırasında daha yavaş boşalacaktır. Böyle bir kandırmacı denge bulmaya çalışıyorlar ama belli bir yaştan sonra bunu yapmak mümkün değil.
Denge bulmuşlar. Bu çözüm değil. Evet.
Hani gençken olabilir bunlar ama o 40 yaşından sonra bu tür bir çalışma zor olur. Ama biz ironik bir şekilde erken boşalmaya yol açan neden mastürbasyonsa diyoruz. Tedavisinde de cinsel terapide mastürbasyon ödevleriyle yanlış öğrendikleri davranışı doğru öğrenmeleri şeklinde onları yeniden şartlandırıyoruz.
Hı hı. Siz böyle ödevler veriyorsunuz gelen hastalarınıza ama bu yanlış bir yöntem.
Tabii ki veriyoruz. Veriyoruz. Bu yanlış bir yöntem. Ama tabii tedavi amaçlı bir hekim kontrolünde yapıyorsa da doğrudur.
Doğru. Efendim Erkan Tan'la Başkent'ten programında Türkiye'nin cinsel sorunları konuşuluyor. Her pazartesi günü. Ayıp denen, yasak denen, günah denen ve üstü hep örtülen bu sorunlar ayıp deyince, yasak deyince, günah deyince geçmiyor. Türkiye'de bu sorunlar var. Cep telefonlarınızla sorular iletebilirsiniz. Şu anda onları yanıtlıyoruz. Erkan Tan yazacaksınız cep telefonlarınıza, bir boşluk bırakacaksınız. Kısaca sorunuzu yazıp 3068'e göndereceksiniz. Efendim ben geç boşalıyorum, hatta bazen boşalamıyorum.
Hı hı.
28 yaşında bir erkeğim diye bir cep telefonu mesajı var. Bu da konuyla ilgili mi?
Tabii konuyla ilgili erken boşalmanın tam zıttıdır geç boşalma. Mekanizmaları aslında bir nevi aynıdır. Geç boşalan erkeklerin şöyle bir kişilik özellikleri vardır. Bunlar aşırı mükemmeliyetçilerdir ve kendilerini kontrol etme konusunda bir takıntıları vardır.
Evet.
Kendilerini rahat bırakamazlar. Yani bu anlamda bir kişilik örüntüsüne sahip olan erkek boşalarak rahatlamayı kontrolsüz olarak kabul ettiği için bilinçaltında kendini rahatlatamaz ve boşalamaz.
Hı.
İşte bunların da kriterleri var. Mastürbasyonda boşalanları var, ilişkide hiç boşalamayanları var. Bu da erken boşalma gibi ciddi bir sorundur ama erken boşalma kadar yaygın görülen bir sorun değildir.
Evet. Efendim diyor ki doktor, Türkiye'de 10 erkeğin 7'sinde erken boşalma sorunu var. Tabii bu erkeklerin hanımlarında da cinsel sorunlar oluyor değil mi?
Olmaz mı? Çünkü erken boşalan erkek eşini tatmin edemez. Tatmin edemediği zaman kadınlarda zaman içerisinde cinsel soğukluk, orgazm olamama, cinsellikten soğuma ve tiksinmeye kadar giden sorunlar eklenebiliyor ama daha da önemlisi var.
Sorunlar meydana geliyor.
Evlilik çatır diyor. Evlilik içinde çatışmalar başlıyor, kavgalar başlıyor. Huzursuz bir aile ortamı Türk insanının önündeki en kötü sorunlardan biridir.
Hı?
Çünkü huzursuzluk işe de yansıyor, topluma da yansıyor. Bu gerginlik bir zincirleme halka şeklinde kartopunun yavaş yavaş büyüyerek çığ olması gibi Türk insanını gerginleştiriyor.
Siz dediniz ki bir programda, ben o zaman gülüp geçmiştim ama üzerinde düşününce ciddi olduğunu anladım. Erken boşalma sorununu çözemeyen bu toplum hiçbir sorununu çözemez dediniz.
Kesinlikle, çünkü